Başladı. Evet. Pierre. Kaleci kalesinde. Pierre kaleci mükemmel. Evet. Emirhan'a kamera gerekiyor mu?
Paparazzi çekiyordu.
Şimdi Van Hooijdonk. Van Hooijdonk. Mükemmel vurdu.
Artık
Evet, beş dakika mola.
Koydum nokta beş on. Ben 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 on. Şut çekme lan.
Ha?
Hep şut çekme.
Şut mu? Ne diyor?
Hep şut çekme.
Çok karizmatik bir gol gelecek. İşte. Aman tanrım. Kaleci mükemmel. Nerede? Nerede? Baktı önüne doğru. <laughs> Evet, kırdı, hışırladı. Ricardinho sol ayak. Sol ayak. Gol! Üzgün, tabii ki üzgün. Evet. Gilardinho kaleci. Şimdi Ricardinho bekliyor. Ricardinho. <laughs> Evet. Evet sayın seyirciler.
Direği yıkan adam.
Evet, beş dakika müsaade istedik. Emirhan direği yerine yeniden çaksın diye. Evet, bizden bu kadar.